Yani 8-9 aylık bir süre geçmesine rağmen Hatay'daki tablonun hala oldukça zor olduğunu, yaşam şartlarının çok çok güç olduğunu bizzat yerinde görme imkanını da bulmuş olduk. En büyük sorun bizim arkadaşlarımızla kendi yaptığımız iç değerlendirmede, şehir turundan sonra da bir kısa bir değerlendirme yaptık teşkilatımızla. En büyük sorun belirsizlik. Yani imar planı çıkacak mı, ne zaman çıkacak? Hangi şartlarda kim hangi haklara sahip? Yargı süreçleri var. Bu yargı süreçleri dikkate alınıyor mu, alınacak mı, ne kadar alınacak? Yarın biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonda ele alınmaya başlanacak bir yasa teklifi var. Bizden Cem Bey, Genel Başkan Yardımcımız, hem de Tekirdağ Milletvekilimiz katılacak çalışmalara. Bu belirsizliklerin bir kısmını da gidermeye dönük bir çalışma diye biz bunu anlıyoruz. Ama bir yandan da bazı belirsizlikler belki giderilirken yeni belirsizliklerin kapısını açma ihtimali de görüyoruz. Tabii bu kadar uzun bir süre geçmiş olmasına rağmen hala plan program konusunda eksiklerin olması üzücü. Hatırlarsanız ben depremin 3. günü buradaydım. Hükümete çağrıda bulunduk. Dedik ki ya bu işin merkezi hükümeti, yerel hükümeti ayrımı olmaz. Bu gerçekten büyük bir felakettir. Dolayısıyla burada merkezi hükümet, yerel hükümet el ele vermeli. Mutlaka meslek örgütleri, yerel kapasite devreye girmeli. Ve her şehirle ilgili bir koordinasyon yapısı kurulmalı. Ama o koordinasyon yapısı kurulurken A partisi, B partisi, bendensin, değilsin, berikisin, ötekisin demeden gerçekten bu şehir için beraber bir çalışma yapısının kurulmasını önermiştik. Fakat bu olmadı. Bunun olmamasının da kötü sonuçlarını, sıkıntılarını gerçekten hala yaşıyoruz, yaşamaktayız. Ama ben buradan tekrar hükümete sesleniyorum. Bir an önce, bir an önce depremden etkilenen her bir ilimiz için, ayrıca kendi çapında her bir ilçemiz için bir koordinasyon yapısını mutlaka kurun. Ve işte meclis açık, o koordinasyon yapısına biraz güç verin. Sorunların yerelde, yerel tarafından çözülmesiyle ilgili kapıları açın. Aynı zamanda bütün deprem illerinde kuşatıyor.